Bakın bu çok önemli bence. Günah işledikçe özgürleştiğimi hissettim. Günah işledikçe bir insan özgürleşir mi? Nasıl bir şey bu? Neden? Özgürleştikçe de diyor öfkelendim. Bakın. Ve öfkelendikçe erkekleştim ve iyileştim. İlk önce günah işliyor ve o bazal ganglia'ya yazılan davranışta bir önceki davranış değiştiriliyor. Üzerine bir kod yazılıyor. Diyor ki özgürleşeceksin. Sonra ne oluyor? Özgürleşmediğini anlayınca Umut gibi öfkeleniyor. Diyor ki özgürleştikçe de öfkelendim. Öfkelendikçe de erkekleştim.
Evet.
Sizde oldu mu? Öfkelendikçe o sinir, o şey, birine hesap sormak.
Kesinlikle yani.
Hatırlıyor musunuz? Bir tane bir tane danışan ben gidip yüzleştikten sonra erkekleştim ve kızlara ilgi duymaya başladım demiş.
Aynen öyle.
Taciz mağduru. Benim Ailem
Evet.
Taciz mağduru. Benim Ailem belgesi dördüncü bölümde.
belgeseli dördüncü bölümde.
Burada da aynı şey geçerli. Ve ve sevgili izleyiciler, iyileştim diyor.
Bir de şöyle parantez açayım. Bütün taciz ve tecavüz mağdurları istisnasız kadın ya da erkek, psikolojik kuralı şudur.
Çok kısa.
Taciz ve tecavüz mağdurları hayatta herkese hesap sorabilirler. Tecavüzcülerine, tacizcilerine hesap soramazlar. Bu programdan kulaklarına küpe olsun. Öyle ya da böyle kim olursa olsun tacizcisiyle, tecavüzcüsüyle yüzleşmek zorundasınız. O yüzleşmeyi yapmadığınız takdirde sizin iki yakanız bir araya gelemez, mutlu bir hayatınız olamaz.
Evet. Evet. Kahramanı babası olmayanın ne yazık ki kurtarıcısı yabancı erkekler oluyor diyor. Bir yine mektup gönderen. Ve diyor ki, devam ediyor. Ben baba olsam sevgimi çocuğuma gösterir, onunla vakit geçirir, onunla bir oyun arkadaşı, bir kahramanı olurdum diyor.